Vizenin anahtarı doğru formatta yazılmış bir dilekçedir. Schengen vize başvurularınızda kendinizi ifade edebileceğiniz yalnızca bir şansınız var. O da net ve doğru formatta hazırlanmış bir vize talep dilekçesi. Schengen başvurularında başvuru yaptığınız ülkeye göre genellikle İngilizce veya Almanca vize talep dilekçesi istenir. Ayrıca çalışan kişilerin çalıştığı iş yerinden alınacak çalışma ve izin yazılarının da yine bu dillerden birinde hazırlanması gerekir. Diğer bir önemli dilekçe ise sponsor dilekçesidir. Eşlerine veya çocuklarına sponsor olan aile bireylerinin yazması gereken zorunlu bir dilekçedir. İngilizce ve Almanca vize dilekçeleri konsolosluk formatına uygun şekilde eksiksiz ve profesyonelce hazırlanmalıdır. Çalışma ve izin yazılarınız da aynı özenle yazılmalıdır. Vize şansınızı riske atmayın. WhatsApp'tan hemen yazın. Dilekçenizi